Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle
Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, ben daha dün başladım. Hesabım böyle. Dün başladım. Aslında dün de sadece kırk üç kupaya kadar oynadım arkadaşlar. Ondan sonra işte ee, ondan sonra bugün de yani bu kadar kupa yaptım.
Gitti kafamız.
Zaten bugün de şey yirmi beş dakika oynadım arkadaşlar.
Arkadaşlar eskiden şeyimiz vardı.
üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin.
Piper'ımız. Piper'ımız var. Vardı.
Arkadaşlar eskiden üü, coşmuştum ben. Öldüm ya.
Bir de şey yokken, Surge yokken, Colette yokken,
Ne? Oh.
bir de
Hayır, nasıl oldu? Arkadaşlar nasıl oldu? İyi yaşa.
İyi.
Ya nasıl öldürdü ya? Hile var oyunda arkadaşlar ya. Ben ultiye basıyorum, ulti atmıyor.
Arkadaşlar e, şimdi Shelly'yi seç.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam.
Hmm, pi.
Kardeşim helikopter.
Kardeşim helikopter. Ben
Oldum. Önümü açın. Ben geldim. Gol. Gol. Ya nasıl olmadı ya? Ağlamak istiyorum ya.
Ağlamak istiyorum.
Bu ne şimdi?
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne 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 bu ne? Yap! Önünde tutacağım ya. Ya. Bana ne oldu?
Ben ezik oynuyorum.
Arkadaşlar. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar bana ne oldu şimdi?
Evet.
Eskiden da videolarımda yani Brawl Stars videolarımda daha iyi oynadım. Şimdi ne oldu?
Evet.
Ne oldu? Ne oldu be? Ne oldu oğlum ya? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu be? Ne oldu? Ya kap şunu ya. Kap. Böyle oldu. Bu oldu. Bu bu. İşte bu. Bu arada arkadaşlar adımı yeni kare gelen karakterin ismi koydum.
Tükürdün ayağıma. Pupu.
Supuk. Hadi koş, gole gideceksin boş. O gole gidene kadar gol olur. Gerçekten de öyle oldu. Gol be! Adamım be! Aslanım be! Ortada yok. Aa, yıldız oyuncu benim. Çok şaşırdım.
Hayır ya, tekrar oyna neden çıkmıyor? iki yüz seksen.
Bana açtı. Bana açtı. Ya ben açayım ya.
İlla çıkmadı ya. Ne yaparım şimdi, ben açtım çım çım.
Ben açayım.
Açamazsın. Hmm.
Mega kutuları ben, tamam mı? Mega kutuları ben.
O kadar kutu açtık, bir şey çıkmadı şimdi.
Mega kutuları ben. Aa, ben açamadım kutu.
Ege ne yapayım, ben açacağım.
Ben açacağım mega kutuları. Mega kutuları.
Oo, üç seviye oldu. Ay dört seviye. üç seviye ama.
Yedi seviye olursa abi.
Arkadaşlar az önce oyunun bugu oldu. Bu kadar karakterim vardı. beş yazdı, karakter çıktı. O da ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Bale.
Evet, Barley.
Abi
Supuk dedim Ege'yi. Şaka yaptım arkadaşlar. Supuk çıktı. Supuk çıktı.
yalan.
Evet ve şaka.
Yalan yaptı.
Şakamı da sır olsun. Böyle atlamayacaksın. Önünde pro oyuncu var. Pro Panda. Pro Panda mı? Heron Papi abime buradan selam aleyküm. Heron Papi abime. Pro Panda demiş. Pro Panda müthiş oynuyorsun Pro Panda. Bak şimdi. Ya atamadım ya. Heron Papi abi. Selam kanki. <laughs> Benim ayım müthiş. Heron Papi abi bu senin için.
Atlamayın gelenlere, gelenlere atlamayın.
Arkadaşlar. Attım.
Bunun gibi bir şey var bende.
Yo my. <gasps> Kutu değil ki. Sen açınca ne olacak, kutu değil zaten. Dükkana gir hemen. Dükkana. üç yüz altmış beş çarp taş çek. Arkadaşlar biz öyle değiliz ya. Biz ne çekemiyoruz ya, bizim paramız yok.
İki bin çekersek.
Şaka be. iki bin çekemeyiz. Arkadaşlar şaka yaptım çok.
E, e, bizim paramız olsaydı.
Çok da paramız yok yani.
Abim bizim paramız olsaydı. Abi iki bin, iki bin paramız olsaydı. Abi iki bin paramız olsaydı.
Ne? Ne oluyordu?
Kutu açardım.
Kardeşim helikopter. Yap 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 gibi. Ya. Ha değilmiş yok. Ya senin. Ya. İki yıldır aslında eskiden iki yıldır Brawl Stars oynuyorum. Yani o kadar çalılığa saklanmışsın. Nasıl gördün? Ulan be! Kardeşim helikopter tap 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 giriyor olunca. Yee, yee. Ege nereye gidiyorsun? Ege Ege nereye gidiyorsun? Evet arkadaşlar, kardeşim gitti nedense. Kapıyı kapattı gitti bitti bitti. Ödüm patladı Rosa. Ha, kardeşim geldi Ege. Ve gol! Benim adım Yağız Efe. Anladınız mı? Ana bir gol atmış iki. Bir gol mü? İki gol değil miydi? Aa, bu maça yeni mi başladım ya? Ya! Şarkı uydurdum.
Fantasy.
Yok artık. Yippee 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 yippee.
Ama
Bugün Jessie'yi almak istiyorum gece. Kaç? Gece on buçuk.
ben yüz buçukta
Gece on buçuk. Yüz buçuk diye bir saat yok. Matematik. Matematiği karıştırmış bu. Matematik. Matematik. Matematik de çok iyiyim arkadaşlar.
yüz yılda ben hepsi alır mıyım arkadaşlar?
Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Penaltı oldu. Volkan.
Gol!
Volkan. Gol gol gol.
Sırtım acıyor. Şaka yaptım. İyi. Ama uçtum ne oluyor? Şimdi işim bitti bitti. Benim amasında.
Ama on beşi ben açarım, tamam mı?
Arkadaşlar kulübüm var.
Altı.
Ee, kuzenim Buffy tane diye.
Basit.
Adını başka bir şey koyacakmış. Yanlışlıkla Buffy tane koymuş. Evet. Başkan yardımcısı yaptım. Onu başkan yapayım mı arkadaşlar? Yapmıyorum.
Yap.
Evet arkadaşlar, siz de girebilirsiniz. Oynayanlar şey Hitler diye. Böyle bir kulüp.
Yani.
Kaç kupayız biz?
Ee, oyuncu adınızı şeye nedir? Ee, yorumlara yazın. Ben buradan size davet göndereyim gelen kutusunda. Oradan siz de şey yaparsınız.
Kardeşim helikopter.
Girersiniz. Evet. Arkadaşlar bu arada e, kar ay kuzenim böyle yapıyor.
Kardeşim helikopter.
Ne yapıyorsun lan artist yazmış. Ben de dedim ki selam, bu kulüp özel bir kulüp. O yüzden güzel oynayalım <laughs> diye yazdım. Aslında o yazmadan yazacaktım.
Kardeşim helikopter.
Uzun olduğu için o hemen yazdı. Neyse arkadaşlar, uzatmayalım, girelim. Y B C falan. Şimdi görürüz seni. He, öldü. Ne oldu? Ölmedi be.
Kardeşim helikopter.
Öldü. Öldü. Gol gol. Adamım benim be. Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo. Arkadaşlar. Bu arada ay video bir gün iki gün. Yani şöyle bir şey gelecek. Ne yapıyorsun ya? Artist ya. Artistlik yapacağına. Y B C.
Abim ayağa kalk. Ayağa kalk.
Ne yaptın?
Ayağa kalk.
Kalktım. Ne? Sakın atlama.
Hey birazcık eğil.
Değildim. Ay! Ay üstüme atladı.
Üstüne atlayacak.
Bu his vardı. His vardı.
Üstüne atlayacaktım abi.
Ya harita oluşturamıyorum.
Abi.
Efendim. Onlar iki kişi, ben tek, ben tek. Ay. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar böyle çılgın bir şey değil. Ben tek, onlar üçü ve bu ne ya? Kardeşim helikopter ter. Bu maç çok zor ya. Bunlar ne yapıyor? Ha, Edgar akıllılık yaptı. Ama burada karşısında Yağız Efe var, bilmiyor. Gling gling. Oh, açamıyordum arkadaşlar ya.
Hadi ayağa kalk.
Artistlik yapayım dedim.
Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Gol oldu ya.
Ya utanın bir de siz üçünüz ben tek ya. Utanmanıza da gerek yok aslında. Oyun çünkü. Ama şimdi gol geliyor. Nereye attı? Tı, tı, tı. İşte bakkala çakkala. Atsana atmadı iki saat. Al gol yedim. dört üç. Arkadaşlar şimdi ben tek olduğum için zor oluyor baya. Kardeşim helikopter. Bak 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 diyorum. Atma ne olur atma. Attım yenildim ya. Arkadaşlar ondan ondan.
Bir kişi yap onları da.
Bak şimdi bak.
Bak keşf var.
Support versus Search Ems Nita. İşinizi bitireceğim. Ya. Ya yüz yıllık oyuncuyum. Senin oraya saklandığını anlamadım sanki. Ya ama yine de öldüm.
Nereye atıyor ezik?
Ezik.
Ezik. Heyecanlı.
Ya nasıl ben öldüm? Bana bir tane vurdular ama.
Arkadaşlar dışarıda e, şey olacak, videolar olacak.
Hile var. Git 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 git. Ama biraz zor arkadaşlar.
Abim bir kişi yap onları da. Bir kişi gibi bir kişi yaparız. Olur mu?
Kardeşim helikopter bas bas bas.
Hadi ayağa kalk.
Ege ya.
Ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Bak yine o bizim Nita full. Ay bizim takım full Nita arkadaşlar. Böyle bir şey olur mu? Bir kere de şöyle Shelly'yi seçtim. Se Shelly'yi seçtim. Şeyken nedir? iki yüz kupayken hepsi Shelly çıktı. Yeah. Bir de üçümüz de ayı koyuyormuşuz. Vii. <laughs> Üç ayı da El Primo'ya saldırıyormuş. Ya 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 ya. Bir ayı daha. Zaten tek ayı. Bir tane daha ayı koyuyoruz ya. Arkadaşlar.
Bir tane daha video çekeceğim. Bu bitsin, bir tane daha video çekeceğim. Evet. Hiç böyle bir YouTuber görmüş müydünüz? Görmüş müydünüz? Arkadaşlar on bin like. on bin like. on bin like.
üç yüz bin.
Salata oldum.
üç yüz bin.
Salata oldum. üç yüz bin mi? Aa! İyi akşamlar, üç yüz bin mi? Ay ay.
üç yüz dört.
Uy, uy.
üç yüz dört.
Hastalandım.
üç yüz beş yüz.
on bin like.
yüz iki yüz bin dolar bin.
Oo, çizgi durdurdu. Çizgi. <laughs> Kötü bir plan. Geliyorum ama kaçma. Benim çıkıyor, planımı yapamıyorum be. Pilav.
Kurtuluşum.
Akşama pilav var. Selamun aleyküm. İki kişi de alsanız alamazsınız be.
Aleyküm. Aklınızı alamazsınız kardeş.
Aklımızı alamazsınız demedim ben.
Sizi alamazsınız kardeş ya.
Ya.
Nasıl alacaksınız kardeş?
Ayılara takılmışlar.
Nasıl alacaksınız? Nasıl?
Ya üç kişi de saldırsanız alamazsınız. Gol!
Nasıl alacaksınız?
Yeah, üç Nita, üç Nita. Böyle bir şey bir yerde görmüşsünüz. Ya. Evet tamam tamam. iki yüz elli gel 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 gel. Ve kutumuz. Ne çıktı?
Ben
<gasps> Karakter! Vallahi billahi karakter. Ne çıktı? Jackie. Arkadaşlar daha Rosa çıkmadı. El Primo çıkmadı. Jackie çıktı. İyi. Daha. Yani bakın arkadaşlar. Daha El Primo Rosa çıkmadı. Belki El Primo da çıkmaz. Kime vereyim? Jackie'ye.
zaten yeni çıktı.
Al Jackie'yi. Seç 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 seç.
Abi.
Uy yapma bak ses çıktı.
Hadi.
WhatsApp kesap diyoruz ve saldırıyoruz. Çektim kankalar. Bay bay. Golüm golü golüm goldür. İşte budur benim adım benim ama sana işte soracağım olmaz ki. Viski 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 viski. Edi Visca diyorum be. Golümü atıyorum.
Tamam, kapıyı kırma, geliyorum. İşte geldim. Selamun aleyküm. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Je- Jessie'yi aldım mı? Videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, Jessie geliyor. Aldım Jessie'yi. Biraz uzun sürdü. yirmi beş dakika. Bu kadar sürdü. Ama yine de Jessie aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi fire fire videosu gelecek arkadaşlar. Hazır olun. Bildirimleri açın ve bildirimlerde e, e, bildirimlerde bir tane yazarsa böyle bildirimde bir tane böyle kırmızı yaz çıkarsa direkt ona tıklayın.
Balık oyunu gelecekler. Polis oynayın. Polis oynayın. Polis, polis, polis.
Evet.
Polise tıklayın arkadaşlar.
Ve benim videom olabilir.
Arkadaşlar polise
Ne polisi ya. Evet arkadaşlar.
e, polis oynayın.
Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Videoya abone olmayı unutmayın. on bin like bak arkadaşlar. on bin like.
Ba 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 ba.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Durdurdum yanlış.
Ba.
Ya yine durdurdum arkadaşlar.
Ba.
Yanlış tuşa basıyorum ya.